Arkadaşlar selamlar. Bugün bahar balımızı hasat ettik. Süzme işlemini gerçekleştirdim. Normalde bu kazan bende 5 senedir var. Manuel bir kazandı. Süzen'in dörtlü manuel kazanı. Küçük, kompakt bir kazan. Bir arkadaşımız motor sistemi kuruyordu ve buradan da bir kumanda paneliyle 3-4 yıldır görüşüyoruz. Almak bu seneye nasip oldu. Çok güzel çalışıyor. Arkamda görüyorsunuz yaklaşık 180 tane civarı çerçeve süzdüm. Çok hoşuma gitti. Kısa bir açıklama videosu çekeyim dedim. Soran arkadaşlar oldu. Yaklaş. Önce teorik olarak anlatayım. Motor zaten güzel bir motoru var. Bu gayet güçlü. Adaptörü var. Ayrıca burada 12 volt akü girişi var. Adaptör 220 volttan besleniyor. Laptop adaptörü tarzı bir adaptörü. Yanında gelen bir tane kablosu var. Aküden direkt buraya bağlayabiliyorsunuz. Onun haricinde açma kapama butonu. Ekran gözükmüyor ışıktan dolayı. Açma kapama butonu. Ekran gözükmesine gerek yok. Öyle geriden çek. Açtıktan sonra şuradan süreyi ayarlıyoruz. 5'er saniye aralıklarla atlıyor. Ekranda görebiliyoruz. Diyelim ki 30 saniye. Buradan hızı ayarlıyoruz. 1'den 10'a kadar, pardon 0'dan 10'a kadar hız var. Mesela bunu 5 yapalım. Süre ve hızı ayarladıktan sonra start'a bastığımız zaman makine çalışmaya başlıyor. Stop'a bastığımız zaman kendisi elektronik olarak frenliyor ve durduruyor. Dahası tekrar çalıştırıp süre buradan geri sayıyor. Ekranda süreyi görüyorsunuz, hızı görüyorsunuz. Hızı çalışma esnasında da artırabiliyorsunuz. Hız maksimum 10 yazıyor ama kaç devre tekabül ediyor bilmiyorum. Veya buradan yine düşürüp frenleyebiliyorsunuz. Süreyi artırıyorsunuz. En sağa çevirdiğinizde süre yok diyor ve sonsuz dönüyor ayarladığınız hızda. Şimdi bunlar işin manuel boyutu. Ben bunları bu akşam hiç kullanmadım. Stop edelim. Makineyi tasarlayan arkadaşımız şunu çok güzel düşünmüş. Şimdi biz bal süzerken 3 kademeli süzüyoruz. İlk önce çerçevelerin bir yüzeyindeki kaba yükü süzüp sonra çerçeveyi ters çevirip diğer tarafı tamamen süzüyoruz. İlk başta küçük devirle, sonra yüksek devirle, sonra tekrar durdurup o yarım süzdüğümüz diğer tarafı süzüyoruz. Yani çerçeveyi iki kez çevirmemiz lazım böyle güzel temiz bir süzüm yapabilmek için. Bunu da şuradaki tuşlarla sağlamış arkadaşımız.
Hafızaya alıyorsunuz hızları. Birinci hafıza, ikinci hafıza. İstediğiniz hızı ve istediğiniz süreyi ayarlayıp 5 saniye bastığınızda hafızaya kendisi otomatik alıyor. Ama ben hiç ayarlarını kurcalamadım. Çok güzel ayarlanmış. Hafıza 1'de hız 5'te, süre 10 saniyede. Hafıza 2'de ise hız 8'de, süre 15 saniyeye ayarlanmış. Gayet yeterli. Komboda ise ilk başta 5 hızda 10 saniye çalıştırıyor. Sonra hızı 8'e çalıştırıp çıkartıp 15 saniye daha çalıştırıyor. Nasıl yapıyoruz? Çerçeveyi koyduk. Hafıza 1'e basıyorum. Start'a bastığım zaman 10 saniye 5 hızla çalışıyor. Süre bittiğinde kendisi otomatik frenliyor. Birazdan uygulamasını da göstereceğim. Çerçevenin bir tarafının kaba balını süzüyor. Çerçeveleri ters çeviriyoruz. Bu kez combo tuşuna basıyorum. Combo tuşuna bastığımda şurada bir kare işareti geliyor. Start'a basıyorum. 10 saniye boyunca 5 hızla dönüyor. Üzerindeki fazla balı döküyor. Ve sonra ilave 15 saniye boyunca da 8 hızla dönüyor. Süre bittiğinde yine kendisi frenliyor. Tekrar çerçeveyi ilk süzdüğümüz tarafı tekrar açıyoruz. Çeviriyoruz. Bu kez hafıza 2'ye basıyorum. 15 saniye boyunca 8 hız kademesinde süzüyor ve süzüm işlemi bitiyor. Ben bu akşam böyle 180 civarı çerçeve süzdüm. Ve bütün çerçeveleri eşit şekilde süzdüm. Geride hiç bal kalmıyor desem yeridir. Gayet güzel. Çok verimli bir şekilde çalışıyor. Şimdi şunu yapacağım. Sadece son 4 çerçevemi ayırdım. İşlemin sonunda çekeyim videoyu, dedim ki eksiği gediği var mı diye görmüş olurum dedim. Ben vallahi hiç beğenmedim. Şurası da şöyle olsa diyeceğim bir şey yok. Zaten istediğiniz gibi hızı falan ayarlayabiliyorsunuz veya hafızalar da istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben değiştirmeyi düşünmüyorum. Kendi varsayılan ayarları gayet güzel. Şimdi yükleyelim. Az geriden al. Şurada 4 tane çerçevem var. Biz bu sene kestaneden önce Akasya ağırlıklı karışık bahar balını hasat ettik. Kestaneye karışmasın diye. Çerçeveler öyle çok dolu değil. Yani yarım kilo, 700 gram, 800 gram, iyi dolu olanlarında 1,5 kilo civarı bal var. Gayet güzel bir bal. Aroması, tadı çok güzel. Açık renkli bir bal. Şimdi sepetimizi yükledik. 4 çerçevemiz var. Ben bahsettiğim hafızalı yöntemle çalışıyorum. Hafıza 1'e bastım. Süre 10 saniye. Hız 5 kademede. Start düğmesine basıyorum. Yaklaş. Yani böyle hiç çerçeveleri incitmeden süzümünü gerçekleştiriyor. Bu akşam bir 25-30 civarı bu sene kabartılmış, kar gibi yavru atılmamış ve ballı çerçeveler vardı. Manuel süzümde bunlar kırılır mı diye korkuyordum. Hiçbir tane kırmadım. Şimdi bir tarafın kaba balını aldık. Bakın neredeyse bal kalmadı diyebiliriz ama çok az bir şey var. Çerçeveyi taklattırıyorum. Az geri çık. Yine bakın gördüğünüz gibi bal neredeyse hiç kalmadı. Takla attırıyorum. Yani aslında diğer tarafı tekrar süzmeye gerek yok. Ama ben sinekten yağ çıkarma misali hepsini tekrar tekrar süzdüm. Şimdi diğer tarafı yarım süzdüğümüzü kabul edelim. Bu tarafın tamamını combo tuşuyla komboya bastım. Burada kare işareti gözüktü. İlk başta 5 hızla 10 saniye boyunca çalışacak. Sonra 8 hızla 15 saniye boyunca çalışacak. 3, 2, 1 devri artırıyor ve 15 saniye boyunca. Motordan hiçbir ses gelmiyor. Sadece çarkın ve sepetin sesi geliyor. Süzüm işlemi diğer taraf için bitti. Frenliyor. Sonra diğer tarafta kalan bal varsa, çünkü orayı ilk etapta düşük devirde ve kısa süreli çalıştırmıştık. Onun için tekrar bir daha takla attırıyoruz. Bu çerçeveler üzerinde söylersek hiç gerek yok. Çünkü bal nispeten akışkan bir bal. Hava sıcak. Bu sebeple hiç bal kalmıyor. Bu kez hafıza 2'ye basıyorum. Bu da 8 hız kademesinde 15 saniye boyunca. Sonra start'a basıyorum. Ve başlıyor çalışmaya. Bu tuşa herhangi bir anda bastığınızda çalışıyorsa duruyor, duruyorsa çalışıyor.
Evet, süzme işlemimiz bu kadar. Tabii biz biraz daha seri çalışıyoruz. Video çekerken bu kadar olmuyor. Bazı çerçevelerde çok nadiren de olsa bal kalmadığı için 3. tura dönme ihtiyacı hissetmedim. Bu akşam yani 5-6 saatte 180 tane çerçeveyi elden geçirdik. Çoğu sırsızdı. Bizim buradaki amacımız bu seneki hasattan bal almaktan ziyade kestane balının diğer ballarla karışmasını önlemekti. Kovan başı ortalama 3 kilo civarı bal aldığımızı düşünebiliriz. Bahar balı. Allah bereket versin. Balın tadı, aroması çok güzel. Rengi böyle açık renkli bir bal. Gel bir de balı gösterelim tabanda. Gözüküyor mu? Nispeten gözüküyor. Şuradan flash açılabiliyor mu? Evet. Az daha yaklaş. Böyle bir bal oluşuyor. Ben bu kazanı satıp daha üst düzey bir kazan almayı düşünüyordum. Ama bu yatırımı yaptıktan sonra bu akşam çok hoşuma gitti. Yani evladiyelik bir kazan. Çok küçük, kompakt. Tek kötü tarafı 4 çerçeveyi süzdüğünüzde bal birikiyor ve tabana değmeye başlıyor. Ben hasat esnasında alta bal tenekesini veya kovamızı koyup doldukça diğer bal saklama kaplarımıza doldurduk. Bununla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Ben ürünü çok beğendim. Ertuğrul hocama teşekkür ediyorum. Güzel bir ürün hazırlamış. 3-4 yıldır üzerinde çalışıyor. Her sene bir şeyler ekledi. 12 volt akülerle çalışıyor, o güzel. Yani özellikle yaylada, ovada, obada, çadırda sağım yapmak isteyenler için. Bu akşam görüştüğümüzde 7 amperlik bir aküyle 4 saat sağım yapılabileceğini söyledi. Çok iyi değer. Yani makine güzel, işçiliği güzel. Özellikle bizim gibi böyle evindeyseniz, kapalı mekanda enerji sorunu yok. 220 ile besleniyor bende. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum. Görüşmek üzere.